Kaydedelim. Ekrana da paylaşalım. En son bu soruyu çözmüştük arkadaşlar. Tork prensibine göre, yani sağdaki cismin kütle merkezine göre torkuyla soldaki cismin kütle merkezine göre torku eşit çıkıyordu. Dolayısıyla buna göre kütle merkezinin yerini tespit etmiştik. Şimdi kütle merkezinin yerini bulabilmek için bir başka bir formül daha var arkadaşlar. Kütle merkezinin yerini bulabilmek için başka bir yöntem daha var. Daha doğrusu bir formül var arkadaşlar. Şimdi bu formül nasıl kullanılacak? İlk başta tabii ezberlemesi zor bir formülmüş gibi gelebilir. Ama aslında o kadar zor bir formül değil. Değil. Nasıl bir formül? Bir bakalım. İşte mesela şöyle bir koordinat düzlemi var. X, Y koordinat düzlemi var. Bu koordinat düzleminde noktasal M1 ve M2 noktasal cisimleri var arkadaşlar. Sistemin kütle merkezi ne olacak? Bu M1 ve M2'nin konumları arasında bir yerde olacak. Yani şu birleştiren M1 ve M2'yi birleştiren kırmızı çizgi üzerinde bir yerde olması lazım. M1'in koordinatları x1, y1, M2'nin koordinatları da x2 ve y2. Dediler ki bize kütle merkezinin koordinatlarını bulun arkadaşlar. İşte kütle merkezinin <coughs> x koordinatını bulayım isterseniz önce. Kütle merkezinin x koordinatını bulayım. M1 kütlesini alıyorum. M1 çarpı x koordinatına bakıyorum x1. x1 artı M2 kütleli cismi alıyorum. M2 çarpı x koordinatına bakıyorum. X2 bölü toplam kütleyi bölüyorum arkadaşlar. M1 artı M2 diyorum. İşte kütle merkezinin x koordinatını ne yapmış olduk? Bulmuş olduk arkadaşlar. Kütle merkezinin y koordinatını da bulabiliriz. YKM diyelim. Yine M1 kütleli cismi aldım. Y koordinatına baktım Y1. Artı M2 kütleli cismi aldım. M2 çarpı Y koordinatına baktım Y2. Yine toplam kütleye bölüyorum. M1 artı M2'ye bölüyorum. Böylece kütle merkezinin Y koordinatını da bulmuş oluyorum arkadaşlar. İşte yöntem bu. Yöntem bu. Kütle merkezini bulmak için ikinci yöntem de bu. Anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa da soralım arkadaşlar. Evet. Anladık mı formülü arkadaşlar? Kütle ile koordinatları çarpıyoruz. Sonra da toplam kütleye bölüyoruz arkadaşlar. Bu da kütle merkezinin koordinatlarını hesaplamış oluyoruz arkadaşlar.
Hocam eğimden mi gidiyoruz? Yani bu formülde.
Yok, eğimden gitmiyoruz aslında. Yine torktan gidiyoruz ama şimdi uzun hikaye. Torktan başlayarak şu formülü çıkarmak biraz uzun hikaye. Ben direkt veriyorum yani. Kaynaklarda öyle. Kaynaklarda öyle. Eğim meselesi, eğim nasıl olur? Eğim dediğimiz şey, eğim dediğimiz şey ne olur?
Y2 eksi Y1 bölü x2 eksi x1 gibi bir şey oldu herhalde. Eğim budur. Yani şu kırmızı çizginin eğimi budur. Tam bir bağlantı yok bence. Eğimden gitmiyoruz ama sadece bu şekilde ezberle yeterli. Bu arada Beyza soruyu sordu, sonra şeyden düştü galiba. Soruyu sorduktan sonra Beyza hattan düştü galiba, öyle gözüküyor.
Evet hocam.
Evet, peki anladın mı cevabı? Cevapla ilgili bir sorun var mı?
Yok hocam, sağ olun.
Tamam, peki. Peki yani formülü ezberliyoruz. Başka bir şey yok. Peki ilerliyorum o zaman. Hemen şimdi bu formülü kullanarak ne yapalım? Sorularımızı çözelim. Şimdi karelerden oluşmuş bir sistemde 2M, 3M ve M kütleli cisimler var. Sistemin kütle merkezi hangi nokta üzerindedir diye soruyor bize. Önce formülle yapacağız. Ama formülle yapabilmemiz için önce kendimize bir koordinat düzlemi belirleyelim. Şurası x olsun. X. Şurası da y ekseni olsun arkadaşlar. Y ekseni olsun. Şurası 1, 2, 3, 4. X ekseni üzerinde belirledik. Şurası 1, 2, 3. Bunlar da y ekseni üzerindeki noktalarımız oldu. Önce kütle merkezinin x koordinatını bulacağız arkadaşlar. Her bir kütlenin ne yapacağım? X koordinatıyla çarpacağım. 2m var. Şurası da 0 tabii. 2m çarpı x koordinatı neymiş? X koordinatı 1. Artı sonra ne var? 3m var. Yazıyorum şimdi. 3m çarpı x koordinatı neymiş? 2. Artı sonra m var. Bakın m var. M çarpı x koordinatı neymiş? 4. Bakın kütlelerle koordinatları ne yaptık? Çarptık. Şimdi toplam kütleye böleceğiz. Toplam kütle ne kadar? 6m. Sonuca bakıyorum. İşlemin sonucuna bakıyorum. 2, 6 daha 8, 4 daha 12. 12 bölü 6 ne yaptı? 2 yaptı. Demek ki kütle merkezinin x koordinatı ne olacak? 2 olacak. Demek ki sistemin kütle merkezi şu x eşittir 2'den gelen çizgi üzerinde, şöyle kırmızı çizgi üzerinde bir yerde olacak arkadaşlar. Hemen kütle merkezinin y koordinatına bakalım. Kütle merkezinin y koordinatına bakalım. Hemen şimdi kütlelerle y koordinatlarını çarpacağız. 2m'den başlıyorum. 2m çarpı y koordinatı neymiş? 0. Artı. Sonra ne var? 3m var. 3m çarpı y koordinatı 3. Artı yine m var. M çarpı y koordinatı yine 3. Böyle toplam kütleye böleceğim. Toplam kütle ne kadar? 6m. Peki işlemin sonucuna bakalım. Şurası zaten 0 yaptı. 9, 3 daha 12, 6'ya bölersek yine 2 çıktı. Demek ki y koordinatı da 2 olması lazım. 2'ye 2 hangi nokta var? K noktası var arkadaşlar. Demek ki sistemin kütle merkezi neymiş? K noktasıymış arkadaşlar. Evet, formülle yaptığımız çözümü anladık mı? Formülle yaptığımız çözümü anladıysak bir okey yapalım. Anlaşılmayan bir şey varsa da mutlaka soralım arkadaşlar.
Evet. Peki anlaşılmış gibi gözüküyor. Sormak istediğiniz bir şey varsa tabii ki sorabilirsiniz. Bir de bu sorunun çözümüyle ilgili bir de daha farklı bir yol var. Daha kolay, daha hızlı bir yol var. Onu da göstermek istiyorum. Evet. Şöyle temize çekeyim. Şimdi isterseniz kütlelerin ikişerli ikişerli torkuna bakarak ne yapabiliriz? İkişerli ikişerli kütle merkezini bulabiliriz. Mesela şu 2M ile şu M. Bu ikisinin kütle merkezi nerede olacak? Bu kırmızı çizgi üzerinde olacak. Peki nerede olacak? Mesela 2M'e yakın olması lazım. Şu noktada olduğunu düşünelim. Şu noktada olduğunu düşünelim. 2M çarpı 1 eşittir M çarpı 2 diyor muyuz? Diyoruz. Demek ki tam şu T noktasına bir 3M koyabilirim. Şunların üzerine ne yapabilirim? Bir çarpı koyabilirim. Bakın kütle merkezini buldum. 2M ile M'in. Şimdi aşağıda bir kırmızı bir 3M var. Yukarıda bir mavi bir 3M var. İkisinin kütle merkezi nerede olacak? Tam orta noktada olacak. Tam orta noktada. Yani şuraya bir 6M koyabilirim. Şu 3M'lerin üzerine çarpı koyabilirim. Demek ki sistemin kütle merkezi neredeymiş? K noktasındaymış. Bu şekilde de ne yaptık? Bulmuş olduk arkadaşlar. İkinci çözümü de anladıysak bir okey yapalım. Anlaşılmayan bir şey varsa da soralım. Evet, ikinci çözüm de anlaşılmış gibi gözüküyor. Hemen o zaman bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, şimdi bir de bükülmüş bir çubuk var arkadaşlar. Bükülmüş bir çubuk var. İşte böyle üç parça halinde bükülmüş bir çubuk var. Çubuğun kütle merkezi hangi noktalar üzerindedir diye soruyor bize arkadaşlar. Önce formülle yapacağız, sonra kısa yolla yapacağız. Şimdi her bir parçanın kütle merkezini ayrı ayrı belirleyeyim. Bakın şöyle bir parça var, çubuk. Kütle merkezi burada, tamam mı? Bunun kütlesine M diyeyim. Sonra şöyle bir çubuk var. Bakın aynı uzunlukta, birinci parçayla aynı uzunlukta. Onun da kütle merkezi burada, kütlesine M diyelim. Sonra bir de şöyle bir üçüncü ve daha uzun bir parça var. Onun kütle merkezi buradadır. İki katı uzunlukta olduğuna göre öncekilerin, o zaman kütlesi de iki katı olacak. Bunun kütlesine de 2M diyelim. İşte her bir parça ve kütle merkezini ne yaptık? Belirlemiş olduk. Şimdi formülle yapalım. Nasıl yapalım formülle? Mesela bir x ekseni belirleyeyim. Şöyle bir x ekseni olsun. Bir de şöyle bir y ekseni olsun. Y ekseni olsun. Şurası ne olacak? 0, 1, 2, 3, 4 diye gitsin x ekseni. Y ekseni de şurası eksi 1, şurası 0, şurası da artı 1 olsun. Y eksenindeki koordinatları da belirlemiş olduk. Şimdi hemen x koordinatını belirleyelim. X, K, M diyorum arkadaşlar. Şimdi her bir kütleyi sırasıyla alacağım. X koordinatıyla çarpacağım. Şu aşağıdaki M'den başlıyorum. Bakın kalem rengini de değiştireyim. Şu aşağıdaki M'den başlıyorum. M çarpı X koordinatı ne? X koordinatı 1.
Artı yine yukarıda bir M var. M çarpı X koordinatı. X koordinatı onun da 1. Artı bir de 2M var. 2M var. X koordinatı nedir? 4. Toplam kütleye verelim. Toplam kütlede ne yapacak? 4M yapacak. X koordinatı ne çıktı buradan? Şurası 8, 10. 10 bölü 4 ne yapar? 2,5 yapar. Demek ki kütle merkezinin X koordinatı 2 ile 3 arasında bir yerde. Şuralarda bir yerde. Y koordinatına bakalım. Kütle merkezinin Y koordinatına bakalım. Hemen onu da farklı bir kalemle mavi ile seçelim. Şimdi aşağıdaki M kütlesinden başlıyorum. M çarpı Y koordinatı nedir? Eksi 1. Eksi 1. Artı. Şimdi yukarıdaki M kütlesi var. Onunla devam ediyorum. M çarpı artı 1. Artı 1 arkadaşlar. Artı bir de 2M var. 2M çarpı 0 bölü ne yapacağım? 4'e böleceğim arkadaşlar. 4'e böleceğim. Peki bu ifade kaç çıktı? Artı 1 ile eksi 1 zaten birbirini götürdü. Şu terim zaten 0. Sonucun 0 olmasını bekliyoruz. Yani sistemin kütle merkezi L ile M'nin orta noktasında, şu arada LM arasında olmasını bekliyoruz. Cevap LM arasında arkadaşlar. Evet, çözümü anladık mı? Çözümü anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa da mutlaka soralım arkadaşlar. Evet, çözüm anlaşılmış gibi gözüküyor. Peki bunu kolay yoldan yapabilir miydik? Yapardık tabii. Kolay yoldan yapardık. Bakın mesela ne yapalım? Mor kalemle yapalım. Bak şurada bir M var. Şurada bir M var. Şurada bir 2M var. İsterseniz şu M'lerin bileşkesini bulalım. Bakın bu M'lerin kütle merkezi nerededir? Bakın M var. Yukarıda bir M var. Aşağıda bir M var. Tam orta noktaya ne yapabilirim? Şöyle bir 2M koyabilirim. Şu 2M'lere ne yaptım? Çarpı koydum. Şimdi K noktasında bir 2M var. Bir de 4 üzerinde bir 2M var. İkisinin kütle merkezi nerede olacak? Tam orta noktada olacak. O da LM arasına geliyor. Yani şuraya bir 4M koysam, şunlara bir çarpı koysam olur. Demek ki sistemin kütle merkezi neredeymiş? LM arasındaymış. Bu da kolay ve kısa yol arkadaşlar. Evet, bu da anlaşıldıysa buna da bir okey yapın.
Hocam kısa yolu bir daha anlatır mısınız?
Kısa yolu bir daha anlatayım. Bak şimdi. Aşağı doğru çekiyorum. Böyle temiz temiz yapalım. Bak şimdi her bir parçanın kütlesini belirlemiştik. Şurada bir M var. Değil mi? Şurada bir M var. Bir de şurada bir 2M var. Tamam. Bunlarla ilgili bir sorun var mı Beyza?
Yok.
Yok. Peki. Şimdi ikili ikili birleştirerek ne yapacağım? Tüm sistemin kütle merkezini bulacağım. Tamam mı? Şimdi bak ne yapıyorum? Şu M ile şu M var. Görüyor musun? Bu ikisinin kütle merkezini bulacağım. Bu ikisinin kütle merkezi nerededir? İkisinin tamam, K'dadır.
K'da mı?
Şuraya bir 2M koyuyorum. Şunlara bir çarpı koydum. Buraya kadar bir sorun var mı?
Yok.
Bak şimdi K noktasında bir 2M var. Bir de burada bir 2M var. Tamam mı? Bu ikisinin kütle merkezi nerededir? Yine tam orada.
L, L, M.
Evet, aynen.
Anladım.
Tam şuradadır. Şuraya bir 4M koyuyorum. Şunlara ne yaptım? Artık bir çarpı koydum. Yani bu tek başına 4M de şu üçünün yaptığı işi yapıyor demektir yani.
Evet, problem var mı? Yok. Peki ilerliyorum o zaman. 3 tane sorumuz var daha. 3 tane soruyu da çözünce sizi bırakacağım. Evet. Şimdi bakın 3 tane şekil var. Birleştirilmişler. Sistemin kütle merkezi nerededir diye soruyor bize. Aynı maddeden yapılmış levhalardan oluşan cisimler ne yapılmış? Birleştirilmiş ve sistemin kütle merkezi nerededir diye soruyor. Burada tabii dikkat etmemiz gereken şey nedir? Her bir parçanın kütlesi nedir? Yüzey alanıyla orantılı. Yüzey alanıyla orantılı. Mesela şurada bir üçgen var. Bakın görüyorsunuz. Bu üçgenin kütle merkezi nerededir? Buradadır. Peki bu üçgenin kütlesi neyle orantılıdır? Yüzey alanıyla orantılı. Taban çarpı yükseklik bölü 2. 2 çarpı 3 bölü 2'den ne yaptı? 3 birim yaptı. 3 birim yaptı. Demek ki şurada sanki bir 3M'lik noktasal bir cisim varmış gibi düşünüyorum. Şimdi ortada bir tane ne var? Ortada bir tane ne var? Daire var. Onun kütlesi de nerede olacak? Tam orta noktada olacak. Buna da ne diyelim? M2 diyeceğiz. M2'nin kütlesinin büyüklüğü ne ile orantılı? Yüzey alanı ile orantılı. Yani pi çarpı r kare diyorum. Pi yerine 3 koyacakmışım. 3. Yarıçapı da zaten 1 birimmiş. 1'in karesi. O da ne yaptı? 3 yaptı. Demek ki şu L noktasında bir tane bir 3M varmış gibi düşünüyorum arkadaşlar. Bir de üçüncü cisim var. Böyle bir üçgen. Onun kütlesine de M3 diyelim. Kütle merkezi nerede olacak? N'de olacak. N'de olacak. Peki bu üçgenin yüzey alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü 2, yani 4 çarpı 3 bölü 2'den kaç yaptı? 6 kare yaptı. Demek ki N noktasında şöyle bir 6M kütlesi varmış gibi düşünüyorum. Buraya kadar anladık mı arkadaşlar? Buraya kadar anladıysak bir okey yapalım. Evet, Tuğan'ı anladım dedi. Tamam o zaman. Evet, Beyza da anladım dedi. Diğerleri de anlamıştır diye umuyoruz. Umuyoruz. Peki Berke Alp de anladı. Şimdi ne yapacağım? Bunu formülle çözeceğim. Bakın şöyle bir yatay x ekseni varmış gibi düşünüyorum. Şu 3m'in koordinatına ne diyeyim? 0 diyeyim. Şuna 1 diyeyim. Şuna 2 diyelim. Şuna 3 diyelim. Şuna da 4 diyelim arkadaşlar. Koordinatlar burada. Şimdi x, k, m diyorum. Şimdi her bir kütleyi koordinatıyla çarpacağım. Yazıyorum şimdi. 3m çarpı 0 artı. Bir tane daha 3m var. 3m çarpı 2 artı 6m çarpı 4. Peki toplam kütle ne kadar? 6, 3, 3 daha 12. 12m yaptı. Oranlarsa kaç yapar burası? Şurası zaten 0 yaptı.
24 6 daha 30. 30 M bölü 12 M yapar. Bu da kaç yapar? 3'e bölsek 10 bölü 4 yapar. O da 2,5 yapar. Demek ki sistemin kütle merkezi şu 2 ile 3 arasında bir yerde. Yani L, M noktaları arasında bir yerde. Cevap neymiş arkadaşlar? C şıkkıymış. Cevap C şıkkıymış. Anladık mı arkadaşlar? Anladıysak bir okey yapalım. Anlaşılmayan bir şey varsa da mutlaka soralım arkadaşlar. Peki her zamanki arkadaşlar yine okey dediler. Teşekkür ediyorum. Son iki soru arkadaşlar. Son iki soru çözdükten sonra sizi bırakacağım. Evet. Yine 3 tane aynı kalınlıktaki levhadan kesilmiş 3 tane daire var arkadaşlar. 3 tane daire var. 3 tane daire var. Bu dairelerin yarıçapları R, 3R ve 2R verilmiş. Buna göre sistemin kütle merkezinin O2 noktasına olan uzaklığı kaç R'dir diye bize soruyor arkadaşlar. Kaç R'dir diye bize soruyor. Öncelikle her bir parçanın ağırlığını bulalım veya ağırlıkları arasındaki, kütleler arasındaki ilişkiyi bulalım. Tabii neyle orantılı olacak kütleler? Yüzey alanlarıyla orantılı olacak. Hemen yazıyorum şimdi. AX nedir? Pi çarpı R kare. AY, Y'nin yüzey alanına bakalım. Pi çarpı 3R'nin karesi diyorum. AZ diyorum arkadaşlar. Yine pi çarpı pi çarpı 2R'nin karesi diyoruz. Şimdi bunlar arasındaki ilişkiye bakarsak, birincisinin kütlesine M dersem, ikincisinin kütlesine 9M demem lazım. Üçüncüsünün kütlesine de 4M demem lazım arkadaşlar. Yani tam O1 noktasında M noktasal cismi varmış gibi yapıyorum. O2 noktasında 9M noktasal cismi varmış gibi yapıyorum. <coughs> O3 noktasında da 4M noktasal cismi varmış gibi işlem yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bir yatay bir x ekseni çizdim. X ekseni çizdim. Şimdi koordinatları belirleyelim. Şimdi kütle merkezinin O2 noktasına göre uzaklığı dediğine göre şu O2 noktasının koordinatına 0 diyorum arkadaşlar. O1 noktasının koordinatı arada ne kadar mesafe var? 4R var. Onunkine eksi 4R diyorum. O3 noktasının koordinatı da 2, 3 daha 5 artı 5R diyorum arkadaşlar. İşte koordinatları da belirledik. Bundan sonra ne yapacağız? Formül uygulayacağız. Diyorum ki x, k, m eşittir. İsterseniz açık olarak yazayım. M1 çarpı x1 artı M2 çarpı x2 artı M3 çarpı x3 diyeceğim. Bölü bölü toplam kütleye böleceğim arkadaşlar. M1 artı M2 artı M3 diyorum. İşlemleri yerine koyalım. Birincisinin kütlesine kadar M. Koordinatı nedir? Eksi 4R. Artı ikincisine 9M. Koordinatı ne? 0. Üçüncüsüne 4M. Koordinatı ne? Artı 5R.
Artı 5M. Bölü toplam kütleye böleceğim. Toplam kütlede ne yaptı? 10, 14 M yaptı. Şimdi işlemin sonucuna bakalım. Şimdi şurası zaten 0 ortadaki terim. Şurası eksi 4. Şurası artı 20. Eksi 4 artı 20'de ne yapar? Artı 16. 16 M R yaptı. Bölü 14 M dersek sonuç ne çıktı? Sonuç ne çıktı? 8 bölü 7 R gibi bir şey yaptı. X'in kütle merkezini X koordinatı arkadaşlar. Cevabın C şıkkı olmasını bekliyoruz. Aklımıza yattı mı arkadaşlar? Aklımıza yattı mı?
Hocam orijini nerede belirlediysek belirleyelim yine kütle merkezi aynı oluyor değil mi?
Anladınız. Tabii tabii. Orijini ben kolaylık olsun diye o iki noktasında belirledim. İstersen farklı bir noktada belirleyelim, yine çözeriz noktayı. Yine aynı sonuç çıkar yani. Yapalım mı? İstiyor musun? Şimdi. Peki yapalım.
Yattı kafam aslında. Sıkıntı yok.
Yaptım. Tamam peki o zaman bir evde bir dene. Dene kendin. Sonra olmazsa bir uyduramazsan yine bana bir gel. Tamam mı? Tamam. Şimdi bunu istersek ikili ikili gruplayarak yapabilir miyiz? Burada çok zor arkadaşlar. İkili ikili. Neden? Şimdi M ile 9M'in kütle merkezi nerededir? Şu arada bir yerdedir ama yeri çok küsuratlı çıkar. Anlatabiliyor muyum? Veya M ile 4M'in kütle merkezini belirleyelim. Yine küsuratlı bir noktada çıkar. Belirlemek çok zor olur arkadaşlar. Zaten sonuç küsuratlı. Görüyor musunuz? Sonuç küsuratlı olduğu için ikili ikili belirleyerek yapmak çok zordur. Bunu direkt formülle yapmanız lazım arkadaşlar. Peki son soruyu çözüp ne yapacağım? Sizi serbest bırakacağım, azat edeceğim arkadaşlar. Peki. Kendi içlerinde türdeş olan ince X, Y, Z, T, W kare levhaları şekildeki gibi birleştirilmiştir. Bakıyoruz. Kare levhalardan X'in kütlesi 2M, Y'nin kütlesi 3M, Z, T, W'ninki M olduğuna göre bu levhaların ortak kütle merkezi hangi noktadadır? K, L, M, N, P noktaların hangisindedir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım X'in kütle merkezi burası. Buraya bir 2M koyuyorum. Y'nin kütle merkezi K noktasında, şuraya bir 3M koyuyorum. Z'nin kütle merkezi burada, M noktasında buraya bir M koyuyorum. Buraya da bir M koyuyorum ve aynı şekilde buraya da bir M koyuyorum arkadaşlar. Şimdi yatay bir eksen belirleyelim. Mesela şöyle bir yatay bir eksen belirleyelim. X ekseni diyelim. Şimdi X ekseninde koordinatlar şurası 0 olsun. Şurası 1 olsun. Şurası 2 olsun. Şurası 3 olsun. Şurası da 4 olsun. Şimdi kütlelerle koordinatları çarpacağım ve toplam kütleye böleceğim arkadaşlar. Tamam mı? X, K, M diyorum. Tamam mı? Birinci kütle ne kadar? 2M. Çarpı koordinatı nedir? 0. İkinci kütle 3M.
Koordinatı ne? 1. Peki üçüncü kütle M. Koordinatı ne? 2. Dördüncü kütle ne? M. Koordinatı 3. Artı bir de son şuraya sıkıştırmam lazım. Dördüncü kütle o da M. Koordinatı 4 arkadaşlar. Toplam kütle ne kadar yapıyor? 2, 3 daha 5. 3 daha 8. Toplam kütle 8M yaptı. Şimdi yerine koyarsak. Şu birinci terim zaten 0. 3, 2 daha 5. 3 daha 8, 4 daha 12. 12M'e ne yaptı? 8M yaptı. Bu da ne yaptı? 1,5 yaptı arkadaşlar. Yani sistemin kütle merkezi tam 1,5'taymış. Yani 1 ile 2'nin tam orta noktasında. Yani neresi oluyor orası? L noktası oluyor arkadaşlar. Evet, sistemin kütle merkezinde ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Anlaşıldı mı arkadaşlar çözüm yöntemi? Anlaşıldıysa bir okey yapalım. Anlaşılmayan bir şey varsa mutlaka soralım arkadaşlar. Evet, anlaşılmış gibi gözüküyor. Tamam. Evet, burada bitiriyoruz arkadaşlar. Dersimiz burada bitiyor. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Yoksa çıkabilirsiniz arkadaşlar.